İnsan insan derler idi, İnsan nedir?
Ya üç tane çocuğumla sığamadık be mahallenize. Sığamadık, sığdıramadınız bizi. Hiçbir vicdanınız yok sizin ya. Siz kim oluyorsunuz da üzüyorsunuz benim çocuklarımı? Ha? Cevap verin, saklanmayın. Kim oluyorsunuz da üzüyorsunuz?
Abla yapma.
Kimsiniz?
Abla yapma, gidelim.
Gel gidelim anne.
Bırak! Dul kadın, sığıntı, kızcağız, kadıncağız öyle diyorsunuz değil mi aranızda benim hakkımda konuşurken? Hepiniz böyle konuşuyorsunuz değil mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunların hiçbirisi değilim. Ben bu söylediklerinizin hiçbirisi değilim. Ben tek başına ayakta durmaya çalışan bir kadınım. Duyuyor musunuz hepiniz? Üç çocuğuna namusuyla evine ekmek götüren bir anneyim. Ve yıkılmaya da hiç niyetim yok.
Annem Ankara yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.